Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi bu haftanın şirketler özelinde daha çok önemli gelişmelerini, varsa bilançolarını, yine hani sektör yorumlarını sizlerle burada analiz ediyor olacağız. Tabii ki şu anda şirketlere başlamadan önce bir endeksin geçtiğimiz haftadan bu yana ne durumda olduğunu, neler yaşandığına bir bakalım. Kısacası şöyle özetliyorum. Borsa İstanbul'da bir nevi bahar havası yaşanıyor. E, nitekim geçtiğimiz hafta özellikle e, yine baktığımızda bankacılık sektöründe öncülük etti bu yükselişe. Ancak tüm sektörler genelinde pozitiflik hakimdi ve bu pozitifliğin, momentumun bu haftaya da devam ettiğini görüyoruz. Nitekim hani yine dokuz bin dört yüzlere gerilediğimiz gerilememizin ardından tekrardan on bin beş yüz puan seviyelerine varan tepkiler devam ediyor. Burada tabii ki yükseliş için birçok neden sayılabilir ama ana nedenin aslında biz uzun bir zamandır tepki arayışı bekliyorduk. Nitekim yayda gerilmişti. Özellikle hani hatırlayacağınız üzere ne zaman on bin puan seviyesinin üzerine çıktığımızda ya yurt içi oluyor ya da yurt dışı oluyor. Bir negatif haber akışıyla tekrardan dokuz bin yedi yüzlere, dokuz bin sekiz yüzlere gerilemeler kaydettik ki bu gerilemenin boyu geçtiğimiz hafta dokuz bin dört yüzlere kadar sarktığını gördük. Tabii ki dokuz bin dört yüzlere kadar sarkınca Borsa İstanbul'da orta uzun vadedeki potansiyel de arttı. Bir nevi artık kısa vadede de hani piyasa bu potansiyeli göz ardı edemedi diye düşünüyorum. Şu an için bakarsak hani bugüne dönersek on bin dört yüz on bin beş yüz puan hani aralığında bir Borsa İstanbul'da tutunma çabası devam ediyor. Tabii ki haftaya bir tık hani negatif başlangıç yaptık. Baskılıydı pazartesi ama salı günü biraz daha hani nötr toparladı bu baskı. Bugün de yine hani hafif pozitiflikte daha yatay bir görünüm hakim. E, nitekim hani pazartesi günkü gibi gün içi geri çekilmeler, baskılar görürsek de bunu normal karşılıyorum. Çünkü hani tekrardan zirvelerini test etmek isteyen bir Borsa İstanbul var ve hani sonuçta hani geçtiğimiz haftadan bu yana ciddi bir prim var. Bu primi almak isteyen yatırımcılar olabilir. Yine tabii ki T L bazlı zirvelerinden maliyetlenen yatırımcılar var. E, tekrardan hani bu son yükselişte maliyetlerine gelirse e, buradan da maliyetiyle çıkmak isteyen yatırımcılar olabilir. Bunları da normal karşılıyorum gün içi baskıları. E, çünkü yayının başında da bahsettiğimiz gibi evet Borsa İstanbul'da bir bahar havası var ama nitekim e, birçok yatırımcı için de çetin bir kıştan sonra bir bahar havası yaşanıyor. Bu nedenle hani bu tarz gün içi baskıları ben normal karşılıyorum ama kısa vadede yine T L bazlı zirvelerimiz olan on bir bin, on bir bin iki yüz puan seviyelerine doğru momentumun devam, devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Yine buradaki seviyelere doğru yaklaşmaları da önümüzdeki günlerde takip ediyor olacağız. Endeks hedeflerine bakarsak endeks hedefinde hani majör bir değişiklik yok. on dört bin iki yüz puan seviyelerinde on iki aylık analistlerin hedef fiyatı devam ediyor. Burada tabii ki bizlerin de on üç bin dokuz yüz hani kurum olarak hedef fiyatımız. Bunu da koruyoruz. Burada tabii ki revizyonlar görebiliriz önümüzdeki dönemde. Ama hani son dönemde baktığımızda on üç bin beş yüzlerden on dört bin iki yüzlere varan endeks hedefleri yer alıyor. Ama yine hani son haftalarda bir güncelleme gerçekleşmedi bu endeks hedeflerinde diyebiliriz. Şu an için yine yaklaşık yüzde otuz beş kırk bandına yakın aralıkta bir potansiyel devam ediyor diyelim ve biz bilanço dönemine geçelim. Şimdi dördüncü çeyrek on iki aylıkları tamamladık. Dün itibariyle konsolide bilançolar da tamamlandı. Dün de yüz elliye yakın şirketin bilançosunu takip ettik diyebiliriz. Genel yorumum dördüncü çeyrekler için yine yıllık bazda hani beklentiler paralelinde ancak yıllık bazda zayıflayan sonuçlar gördük. Bir kısım şirket yine beklentileri karşılayamadı ve yıllık bazda oldukça zayıflayan sonuçlar gördük. Kısacası genel performanslar zayıftı. İyi şirketler yok muydu? İyi sektör ve şirketler de vardı tabii. Hani burada atıyorum Enka'nın bilançosu iyiydi. Aselsan keza iyiydi. Burada Ülker iyiydi diyebiliriz ve birçok hani iyi gelen zaten şirketlere de hani burada olabildiğince yer vermeye çalışıyoruz. Ancak bu hani iyi gelen yıllık ve çeyreksel bazda enflasyon üzerinde büyüme gerçekleştiren şirketlerin sayısı da az diyebiliriz. Yani burada neredeyse on beş yirmi kadar şirketin bilançosu iyi geldi. Geçtiğimiz hafta sorularla devam edelim. Burada Anadolu Efes inceler misiniz diye sormuş bir hani yatırımcımız. Anadolu Efes'i baktığımızda hani önceki yayınlarda oldukça detaylandırdık. Çok detaya girmeden kısa vadeli incelemek istiyorum. Geçtiğimiz hafta tabii ki son çeyrek, dördüncü çeyrek finansallarını açıkladı ve beklentimi karşılamadı açıkçası arkadaşlar. Burada hani zayıftı diyebilirim. Tabii ki fiyatlama olarak tersi bir durumda şu anda. Bunun nedenlerine de değiniyor olacağım. Bilançoya bakarsak hasılat yaratımı son çeyrekte başarılıydı. Burada reel anlamda hani hasılat korundu. kırk buçuk milyar T L seviyesinde açıklandığını görüyoruz. Son çeyrekte tabii ki satış hacimleri arttı Anadolu Efes'in. Ancak yine fiyat artışlarına baktığımızda da enflasyon düzeltme, yani fiyat artışları aslında enflasyonun bir tık gerisinde kaldı. Ciro'daki hani paralelliğe karşılık operasyonel giderler iyi yönetildi dördüncü çeyrekte ve yıllık yüzde elli sekizlik bir iyileşme kaydetti. üç sekiz milyar T L'lik bir FAVÖK yaratımı görüyoruz. Tabii ki bu operasyonel taraf daha da iyi olabilirdi. Ancak hani başarılıydı diyebilirim. Son çeyrekte hani beklentinin aksine bir nokta dört milyar T L'lik net zarar açıklandı. En alt kısma baktığımızda burada net zarar açıklanması operasyonel kaynaklı değildi Anadolu Efes'in. Özellikle burada ertelenmiş vergi gideriyle hani bu parasal kazançlardaki azalma kaynaklı diyebilirim. Yani tek seferlik gider etkileri net zararı tetiklemiş oldum. Bilanço sonrası fiyatlamaya bakarsak işte beklediğimiz gibi aşağı yönlü baskılar sınırlı kaldı diyebilirim. Burada birkaç nedeni var. Özellikle bu zayıf bilanço öncesi zaten fiyatladı bu durumu Anadolu Efes. Endekse de görece yatay bir görünümdeydi zaten son dönemde. E diğer taraftan Rusya gelişmesi oldukça baskı oluşturdu. E, geçtiğimiz haftalarda Rusya'nın e, biliyorsunuz Belçikalı ortağının paylarına el koyması süreci burada devam ediyor açıkçası. E, sonuçların ardından da baktığımızda şirket tabii ki iki bin yirmi beş yılına ilişkin beklentilerini de paylaşmadı. Buradaki hani Rusya tarafındaki sürecin takip edildiğini görüyoruz. Önümüzdeki dönemde ise yine bu tarafla ilgili bir açıklamalar veyahut iki bin yirmi beş yılına ilişkin yayınlanmayan beklentilerin de yayınlanmasını beklerim açıkçası. Teknik tarafa bakarsak kısa vadede yüz yetmiş T L üzerinde hani kalıcılık sağlanırken yukarı yönlü hareketlerde e, takip edilebilir. Burada momentum e, tak-, e, devam ediyor. Tabii ki burada Rusya gelişmesi önemli olacaktır Anadolu Efes için. E, mevcutta faaliyetleri biliyorsunuz orada devam ediyor. Eğer oradaki kayyum meselesi hani bir çözüme kavuşursa tam tersi bir senaryo oluşur diye düşünüyorum ve bu fiyatlarında e, açıkçası Anadolu Efes için bir daha zor görürüz eğer bu senaryo gerçekleşirse. Ancak kısa vadede evet hani Rusya tarafındaki riskler devam ediyor mu? Ediyor. Yine burada biz aşağıda olası hani bir negatif haber akışında yüz yetmiş T L desteği yer alıyor. Eğer hani bir ilave kötü haber akışı görürsek bu seviyeler takip edilebilir. Tabii ki şu an yüz yetmiş T L ve altı hani uzak bir ihtimal gibi gözüküyor diyebilirim. Uzun vade için bakarsak hani cazipliğini Anadolu Efes koruyor. Şu anda orta vadede yukarıda ilk etapta iki yüz on T L direncini bizler takip etmeyi sürdürüyoruz Anadolu Efes'te. Diğer bir soru, hani küçük bir şirket ancak koleksiyon mobilyanın bilançosunu beğendim. Şirketin Tarabya arsası mevcut ve arsa değerinin bilançoda gösterilen değerinden çok üzerinde olduğunu okudum. Bu konuda bir görüşünüz var mı diye sormuş izleyicimiz. Şimdi sırasıyla gidelim. Burada koleksiyon mobilyanın son çeyrek sonuçlarını geçtiğimiz ay on dört Şubat'ta karşıladık. Evet, izleyicimizin de belirttiği gibi koleksiyon mobilyanın son çeyrek sonuçları iyiydi.
E, yıllık ve çeyreksel bazda burada hani reel büyümeler görüyoruz. Tabii hani iyimser bilançoda hani satın alındı, yani fiyatlandı diyebilirim bu bilanço sonrası. Hisse yaklaşık yine beş T L fiyattan bilançoyu karşılarken altı nokta yirmi beş T L seviyelerini test etti ve dün de bir miktar hani baskı oluşturduğunu görüyoruz. Şimdi Tarabya'daki arsalık kısmı ise evet şirketin Sarıyer'de yaklaşık otuz yedi dönümlük otuz yedi bin metrekarelik ofis ve hani showroom binaları yer alıyor. Bir arazisi var. Burada arsa artı binalar yer alıyor bu hani taşınmazda. Bilançodaki değeri yedi yüz elli milyon T L olarak değerlenmiş şekilde gözüküyor. Bu şirketin tabii ki değerleme yaptırdığı ve sonucunda da bilançosuna yansıttığı bir tutar. Ederinden ucuz veya pahalı demek biraz hani farazi olur açıkçası. Bu arazi toplam varlıklarının yine şirketin toplam varlıklarını oranladığımızda beşte biri kadar bir değerde. E, koleksiyon mobilyanın şu an için bakarsak yaklaşık iki nokta yedi iki nokta altı milyar T L bir e, piyasa değeri bulunuyor. E, arsa fiyatının üzerindeki üzerinde tabii ki bu değer yine yaklaşık bir piyasa değeri defter değeri ile işlem gördüğünü söylüyoruz. Yani şirketin defter değeriyle piyasa değeri başa baş noktada diyebilirim. Kısacası şirket varlıklarından ziyade e, nakit yaratabilirlik ölçüde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada Tarabya arsasında eğer yeniden değerlemeler yapılırsa e, bu hani artış oranında tekrardan net kâra e, yansır. Ancak tabii ki şu an için e, yine hani örnek de vermek gerekirse nice büyük sanayi şirketleri de var. Burada fabrikaları, taşınmazları, binaları olan e, tabii ki burada hani e, yine bir piyasa değeri defter değerinin altında da işlem gördüğünü e, görüyoruz bu büyük sanayi şirketlerin. O nedenle bakarsak yani arsadaki değer normal miden ziyade bakarsak bir şirket hani nakit yaratabildiği, karlılığını sürdürülebildiği ölçüde hani burada etki pozitif, değerleme açısından pozitif olur diye düşünüyorum. Yine hani burada bilançodaki tutarı da esas baz alırsam da tutar buysa ederindedir diye düşünüyorum açıkçası. Bir diğer izleyicimiz burada gayrimenkul sektörünü değerlendirmemizi istemiş. Burada iki bin yirmi dört yılı gayrimenkul sektörü için başarılıydı. Açıkçası yüksek faiz ortamında bile yine konut ve projelerin satışlarının devam ettiğini görüyoruz. Tabii ki burada şirket gelirlerini de arttırdı bu hani satışlardan. Şirketler olumlu yönde etkilendi. iki bin yirmi beş yılında da gayrimenkul piyasasında canlılığın devamını bekliyorum açıkçası. Burada bu beklentimin birkaç nedeni var. Birincisi talep tarafında bir azalma görmüyoruz. Üzerine şirketler yeni projeler açıklamaya devam ediyor. E, bu yıl yine bir dezenflasyonist süreçten geçiyoruz. Faiz indirim döngüleri burada devam ediyor. E, tabii ki bu faizlerin inmesiyle de yüksek finansman giderlerinin bir nebze de olsun hani rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Bu da tabii ki şirketlerin e, net karlılıkları açısından olumlu karşılanabilir. Yine son çeyrek bilançolarında yeniden değerlemeler gördük birçok e, gayrimenkul tarafında. Bu hani yeniden değerleme artışlarında net karlılıklarını e, destekledi açıkçası. Kısacası bu yıl içinde iyimserliğimi koruyorum. Burada ilk olarak tabii ki emlak konut sektör lideri olarak takip edilebilir. E, biliyorsunuz deprem bölgesine yönelik e, projeler bu yılda devam edecek. İkincil olarak yine burada aktif büyüklüğü olan Torunlar Gayrimenkul takip edilebilir. E, yine çarpan olarak makul seviyelerde gördüğüm e, Özak Gayrimenkul ve Akiş Gayrimenkul de e, takip listesinde yer alabilir diye e, düşünüyorum bu yıl. Şimdi bir bilançolara geçelim. Burada e, aslında G Y O endeksinin de hani fiyatlama hareketini görüyoruz. iki bin yirmi dört yılı e, hani başarılıydı. Burada da son dönemde de tekrardan hani endekste yukarı yönlü hareketler tetiklenmiş durumda. Buradan ülkenin e, sonuçlarına geçelim. Pazartesi akşamı karşıladık ülkenin sonuçlarını. E, oldukça olumluydu sonuçlar. Bilançoda enflasyonun üzerinde hem yıllık hem de çeyreksel reel büyümeler gördük. E, net karlılık beklentileri aştı. iki nokta yedi milyar T L olarak gerçekleşti ve yıl geneli yani iki bin yirmi dört yılını e, böylece beş milyar T L net karlılıkta e, kapatmayı başardı Ülker. E, satışlar enflasyon üzerinde korundu. yüzde yedi büyüdü. E, buna karşılık hani FAVÖK rakamı yani operasyonel karlılık yüzde on ikilik e, iyileşme kaydetti. E, maliyetlerin bu çeyrekte bir tık daha iyi yönetildiğini görüyoruz Ülker'de. E, hem operasyonel katkı hem de tek seferlik e, giderlerin biraz daha kontrol altına alınmasıyla e, son çeyrekteki net karlılık desteklenmiş oldu e, diyebiliriz Ülker'de. Şimdi teknik açıdan bakarsak bilanço sonrası ilk başta e, yüz otuz beş T L direncini öngörüyorduk ki e, dün gün içi test de etti bunu ki hani tavan hareketi gördük, yaklaşık artı beş gibi açtı e, açılışta, ancak günü e, tavan hareketiyle tamamlamış oldu. Bilanço sonrası e, fiyatlamada iyimserliğin, iyimserliğimi koruyorum. Hani e, yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini beklerim kısa vadede. Orta uzun vadede ise yine e, burada iyimserliğimi koruyorum. Ülker hani geçtiğimiz yılların aksine bu yıl e, finansal performansında iyileşmeler gördük. E, tabii ki çeyreksel bazda inişler ve çıkışlar olabiliyor ancak hani genel tabloya baktığımızda performansı iyiydi. Yine orta uzun vadede de e, bu genel tablonun e, devam etmesini bekliyorum açıkçası. Bilanço sonrası yukarıda e, burada yaklaşık dört dört buçuk dolar bir direnci bulunuyor. Bu do, e, bu direnç seviyeleri kısa vadeli hani hedeflenebilir diye düşünüyorum. Olası hani negatif akışlarda, negatif tepkilerde ise e, yine yüz yirmi yüz yirmi beş T L e, destek e, aralığı yer alıyor. Diyelim Ülker'de. Bir diğer bilançosunu karşıladığımız Türk Telekom. Türk Telekom'un sonuçlarını da hafta başı gördük. E, açıkçası e, ben başarılı buldum arkadaşlar. E, son çeyrek net karlılığı E, geçen yılın aynı dönemine göre evet yüzde seksen bir azaldı ve dört nokta üç milyar T L'ye geriledi. Ancak hani burada net kârdaki azalışın ana nedeni e, geçen yıl kaydedilen e, ertelenmiş vergi gelir etkisi, yani yüksek bir baz etkisi vardı. Bu nedenle e, yıllık bazda daraldı e, net karlılık. Yine dördüncü çeyrekte hem ciro hem de operasyonel yani FAVÖK tarafına baktığımızda e, yıllık bazda yüzde yirmili reel büyümeler görüyoruz. Bunlar olumlu tarafı bilançonun. E, diğer taraftan net borçlulukta bir miktar hani azalış kaydetti. E, buna karşılık yaklaşık altı buçuk milyar T L'lik bir e, güçlü serbest nakit akışı e, gerçekleştirdiğini gördük ki bu dönemde hani özellikle e, finansmana erişimin zorlandığı, şirketlerin nakit ihtiyacının arttığı bir dönemde eğer şirketler e, pozitif serbest nakit akışlarını e, sağlayabiliyor, bunu da arttırabiliyorsa ben olumlu olarak karşılıyorum. E, kısacası e, Türk Telekom'un sonuçları net kârdaki yıllık bazda daralmaya karşılık e, genel anlamda pozitif buldum. Şimdi teknik açıdan baktığımızda ise teknik tarafta bu hafta daha dalgalı bir e, seyir görünüm hakim, ancak momentum e, kazandığını görüyorum. Yukarıda bir buçuk bir nokta altı dolar direnci e, yer alıyor. Bu da kabaca hani e, güncel kurla bakarsak elli beş elli sekiz buçuk T L bir e, direnci e, işaret ediyor. Bu direnç bölgesi kısa vadeli hedeflenebilir diye düşünüyorum. Yine orta uzun vadede bakarsak e, Türk Telekom özelinde de e, iyimserliğimi koruyorum. Özellikle yine yılın ilk yarısı e, operasyonel tarafta e, güçlü e, görünümün devam etmesini beklerim altı aylık sonuçlarda. E, şimdi bizim e, bir değerleme kapsamımızda değil Türk Telekom. Hani on iki aylık bir hedef fiyatımız yok. Ancak analistlerin e, ortalama on iki aylık hedefine baktığımda da burada yaklaşık e, altmış yedi T L gibi bir e, değerden e, söz edebiliriz diyelim. E, bu haftalık şirket e, ve sektör gelişmelerini bu şekilde noktalayalım. Önümüzdeki hafta detaylandırmamızı istediğimiz bir sektör veya şirket veya bir e, haber e, olursa lütfen videonun altındaki kısma yorumunuzu belirtin. Haftaya detaylandırmış, burada birlikte analiz etmiş olalım. Şimdiden herkese iyi günler, iyi haftalar diliyorum.